Herobrine geri döndü. Evlerinizde kalın ve sakın evlerinizden çıkmayın.
Olamaz baba, kapat kapat. Oh be.
Oha ya.
Baba bir şeyler yapalım. Herobrine'den çok korkuyorum.
Şuradan çıkayım artık.
Huysuz bizi de kurtar buradan lütfen.
Tamam, kapatıyorum. Haydi gelin bu tarafa.
Sağ ol huysuz. Haydi gidelim. Huysuz kötü biri değilmiş.
Bana kötülük yaptıran aslında Herobrine'dı. Neyse ki ben kurtuldum ama şu an her yerde olabilir.
Hüsamettin çabuk gel buraya. Sihirli güçlerine ihtiyacımız var, çabuk.
Ne oluyor baba?
Hüsamettin çabuk buradaki dört evi koruma altına al.
Neden?
Herobrine geri döndü.
Olamaz, tamam.
Hüsamettin hadi yavrum, yapabilirsin bunu.
Baba çok korkuyorum ben ya Herobrine'dan.
Buraya ne oldu böyle? Şuraya baksanıza arabalar.
Ee biz nasıl gireceğiz içeri?
Bilmiyorum.
Hop! Babacığım geri geldim. Babacığım dediğini yaptım ama bir sürü kişi dışarıda kaldı.
Hüsamettin şimdi şehirdeki tüm herkesi bu güvenli bölgeye ışınla.
Tamamdır babacığım, çocuk oyuncağı.
Ay Miray, şunlara baksana kız, yeni ürünler gelivermiş. Bayağı güzelmiş kız bunlar. Evet bayağı güzelmiş Barbie gerçekten, baksana. He? Ne oluyor ya?
Ne oluyor ya? Nereye kayboldu?
Barbie neredesin Barbie?
Ne oluyor ya? Bunlar nereye kayboldu? Cinler bastı burayı.
İçeri nasıl gireceğiz ya? Ha? Ne oluyor? Arabalar neredesiniz?
Sıkı tutunun oğlum, gidiyor.
He? Ano babo.
Ne oluyor be miyav? Hanzo, Hanzo.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Ne oluyor be?
İşte bu, herkesi güvenli bölgeye ışınladım.
Evladım geri gönderin beni. Namaz vakti gelmişti.
Ne oluyor ya? Neredeyiz biz?
Biz en son mağarada uyuyorduk.
Hanzo ışınlandı.
Oğlum ne oluyor la burada?
Halo aşkım, sanırım bizi tuzağa düşürdüler.
Biz de bir şey anlamadık ya. Ne oluyor? Nasıl geldik buraya?
Granny aşkım, işleri iyice karıştı.
Evde temizlik yapıyordum. Ne işin var burada? Sakin olun, her şeyi anlatacağım. Herobrine geri döndü. Huysuz'un kötülük yapma sebebi buydu. Huysuz'un içine Herobrine girmişti. Şu anda burada güvendeyiz. Buradan sakın ama sakın çıkmayın, tamam mı? Sakın.
Ama bugün işlerim vardı.
Ya Shrek, başlatma işine. Ölmek mi istiyorsun? Çıkma. Şu anda bu sihirli kalkanların içinde güvendeyiz.
Fakir oğlum, nereye kadar böyle duracağız? Vallahi benim canım sıkılır.
Herobrine belasından kurtulana kadar.
Fakir kardeşim, yiyecek sıkıntımız var ama o ne olacak?
Onu bir şekilde halledeceğiz zengin.
Öf ya, Herobrine'e karşı da elimizden hiçbir şey gelmiyor.
Evet Kerem, mecbur burada bekleyeceğiz.
Zombi çetesi Herobrine çok tehlikeli biliyorsunuz.
Evet biliyoruz zombi kral.
O yüzden çok dikkatli olun, sakın dışarıya çıkmayın.
Merak etme zombi kral. Asla çıkmayız.
Gece olup hava karardığında herkes uyumuştu. Huysuz ve Tepegöz'ün ailesi dışarıda, Örümcek Adam'ın ailesi ağaçta, birkaç kişi banklarda, çocuklar ve Recep'in ailesi de fakirin evinde uykuya dalmıştı. Herkes mışıl mışıl uyurken o geri döndü. Minecraft'ın korkulu rüyası Herobrine.
Sihirli kalkanlarınız hiçbir işe yaramayacak. Geri döndüm. Aa!
Ne oluyor oğlum? Aa!
Aa, işe yaramıyor. Kalkanlar çok güçlü. Kırılmıyor.
Miray çocukların yanında kal.
Tamam. Bu sesler neydi ya?
Deprem mi oluyor? Ne oluyor ya?
O sesler neydi ya? Ödüm koptu yani. La uyanın oğlum. Öleceğiz sandım valla. O neydi ya? Kocaman balyoz kırmaya çalışıyordu sihirli duvarları.
Ne oluyor burada? Güvende miyiz? Herobrine mi geldi? Ne oluyor?
Gördüm ben fakir, Herobrine saldırdı. Ama şimdi gitti.
Merak etmeyin, bu sihirli duvarları kıramaz. Korkacak hiçbir şey yok.
Evet. Ne oluyor ya? He? Olamaz.
Herobrine bu buzdolabını kaldırdı.
Manyak. Buzdolabı atacak kafamıza.
Olamaz, uyanın.
Ha? Ya ne oluyor yine ya?
Aa!
Ne yapıyor bu manyak ya? Kafamıza buzdolabı atıyor.
Anneciğim hepimiz olacağız hepimiz. Kaçın çabuk.
Şuna bak ya. Manyak ya bu manyak.
Açın kapıları lütfen açın.
Kafamıza buzdolabı yağıyor. Bu gidişle fırın da atar bu. Fırını bırak, bu tuvalet bile atar. Tuvalet atarsa ne yapacağız baba?
Buradan çıkmamız lazım.
Fakir ne yapacağız dostum?
Kardeşim bu Herobrine manyak çıktı.
Herobrine manyak çıktı Rıza Baba. Böyle bir film mi yapsam acaba? Belki tutabilir.
Sakin olun. Sihirli kalkanlara zarar veremez. Kalkanlar çok güçlü. Herobrine hala orada. Şuna bak ya, içeri girmek için elinden gelen her şeyi yapıyor. Kafamızın üstünde buzdolabı var. Binada atarsa şaşırmam yani. Ya şuna bak ya, apartmanı bile attı. Bu daha fazla taşıyamaz ya, ne yapacağız biz? Freddy ve korkunç kedi bana bakın.
Ne oldu? Ne oldu fakir?
Oğlum siz ikiniz şehri koruyacağım diye söz vermediniz mi bana?
Ee, şey, ee, verdik mi ya? Hatırlamıyorum ki.
Yalan söylemeyin.
Evet, ben verdim. Fakir ben hatırlayamadım ya. Öyle bir söz mü vermiştim?
Beni kızdırma Freddy. Ben şimdi sana hatırlatırım. Bu kalkanlar daha fazla dayanamaz. Bana bakın, ya çıkarsınız Herobrine'le savaşırsınız ya da şehirden kovulursunuz. Haydi çabuk seçiminizi yapın.
Herobrine'la savaşacağıma şehirden giderim daha iyi. Gidiyorum ben.
Ne?
Durun, durun diyorum. Şunlara bak ya. O kadar şehrimizde durdunuz, yaşadınız. Ayıp be ayıp, yazıklar olsun size. Bundan sonra size güvenen sizin gibi olsun. Ne yapacağız biz ya?
Hadi görüşürüz. <laughs> Hadi gel kedi. Geliyorum, bekle beni. Yetiş bana.
Lan kapıyı kapatın kapıyı. Kapısız yerden mi çıktınız be? Herobrine girecek şimdi içeri, göreceğiniz. Neyse ya. Kapatayım ben. Kapı hemen şurayı. Olamaz.
Hata yaptınız.
Arkadaşlar bildiğiniz gibi biz içerik üretiyoruz, herkes çalıyor. Sizden ricam abone olup like atarak bana destek olmanız. Bizim çektiğimiz videoların aynısını çekmeye çalışıyorlar ama başarılı olamıyorlar arkadaşlar. Sizin sayenizde. Siz destekleyin ki arkadaşlar onlar videolarımızı çalamasın, kopyalayamasın. Şimdi videomuza geçelim.
Bunu yapmayacaktınız.
Olamaz. Şimşek ayvayı yiyecek. Araba taklidi yap.
Aşkım, Keko, sıkı tutunun gidik. Ayvayı yedik oğlum.
Şimdi nereye kaçacaksınız?
Kaçın oğlum kaçın.
He, ne oluyor ya? Bu ne? Herobrine girmiş.
Olamaz. Hüsamettin uyan oğlum. Anneciğim Hüso uyan.
Baba?
Çabuk tüm kalkanları kaldır. Sıkıştık. Herobrine içeri girdi.
Fakir çabuk kalkanları kaldırın. Öleceğiz burada.
Tamam babacığım.
Ayvayı yedik.
Olamaz oğlum.
Alo aşkım.
Ayvayı yedik oğlum.
Ailem çabuk buradan çıkmamız lazım. Herkes Herobrine'e dönüşüyor. Ha? Arda! Olamaz. Böyle böyle hayır. Olamaz. Herkes dönüşmüş. Çık çabuk şuradan, çık çık. Herkes dönüştü. Tepegözler nerede? Hüsamettin oğlum sen neredesin? İşte Hasan Usta da burada. Hasan Usta da dönüşmüş. Doktor Bey de dönüşmüş. Buradan çıkmam lazım. Zenginlerin eve girsem mi acaba? Yok yok girmeyeceğim. Kendimi güvence altına almam lazım. Ailem bile Herobrine'e dönüştü. Ne yapacağım ben? Arabalar nerede? Bir yere saklanmam lazım. Kimse yok mu? Yardım edecek kimse yok mu ya? Ha? Olamaz. Fakir zombi. O da dönüşmüş. Kimse kalmadı mı? Yardım edin. Hayır. Olamaz. Aa, hayır dur yapma.
Fakire yazık oldu ya. Onu dışarı çıkıp kurtaramadık Aslı.
Evet Kerem. Öf ya ne yapacağız biz? Burada sıkışıp kaldık.
Evet Aslı. Acaba zengin Herobrine'e dönüştü mü? Buradan gözükmüyor ama orada yatıyorlar Barbie ile beraber. Girsek mi acaba evlerine? Bir şey gözükmüyor buradan. Belki onlar sağlamdır. Ne dersin?
Bilmiyorum Kerem.
Anneciğim, anne, baba ben çok korkuyorum ya. Lütfen sizin yanınızda burada durayım lütfen.
Tamam oğlum, dışarı çıkma zaten. Çok tehlikeli dışarısı.
Herkes dönüşmüş olabilir, tamam mı? Hiçbirimiz dışarı çıkmayalım.
Evet, bize gördükleri yerde saldırırlar yoksa.
Tüm arkadaşlarım dönüştü Herobrine'a. Fakir zombi, zengin zombi, bebek işçi.
Fakir zombi fakiri kovaladı. Acaba fakir Herobrine'e dönüştü mü?
İşte bakın şu fakir abi değil mi?
Hı?
Evet, bu fakir. Olamaz, şu fakirin haline bakın. Fakir de dönüşmüş. Dikkat edin, bizi görmesin. Dikkatli olun. Şuna baksanıza, duvarların içinden geçiyor. Ama bu nasıl oluyor, nasıl? İnanamıyorum ya. Olamaz. Olamaz, geçin kenara. Bu tarafa doğru baktı. Acaba bizi gördü mü?
Sanmıyorum Kerem. Son anda kenara geçtik. Bence görmemiştir.
Biz yine de dikkatli olalım. Evin içine girerse ruhumuz bile duymaz. Duvarların içinden geçiyor. O yüzden sırayla uyuyacağız Aslı. Nöbet tutmamız lazım.